Evet arkadaşlar, şimdi de sizlerle paralel bağlı bir devre oluşturacağız. İlk devremizi yine aynı şekilde oluşturduk. İki tane pilimiz var. Anahtarımız var. Anahtarımız açık pozisyonda. Şu anda lambamızın parlaklığına dikkat etmenizi istiyorum. Görüldüğü gibi bu lambamıza şimdi paralel bir lamba daha ne yapacağız? Bağlayacağız. Görüldüğünüz, görüldüğü üzere e, lambamızın giriş uçlarını bir araya, çıkış uçlarında bir araya getirerek bağladığımızda lamba parlaklıklarımızın seri bağlı olarak bağlı lambamıza baktığınızda daha parlak yandığını gözlemliyoruz. Tamam mı? Burada lambalardan birini çıkardığımızda bakın devredeki diğer lamba ne yapıyor? Yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lambayı söktüm. Ancak şöyle yine bağlayalım. Bunu seriye tekrar döndüreyim ben. Seri bağlı devreye onu da anlatalım. Evet, seri bağlıya döndüğümüzde tekrardan arkadaşlar şu şekilde, evet, şöyle gösterelim. Burası biraz daha uzun olduğu için. Evet, seri bağlı bir devrede ise görüldüğü gibi lambamızın bir tanesini sökünce diğer lambamızda ne oldu? Söndü. Çünkü burada elektrik akımı ne yaptı? Burada takıldı kaldı. Geldi ve buraya geçemedi. Devreyi tamamlayamadı. O yüzden de diğer lamba ne oldu? Söndü. Şu anda taktım. Yeniden yanmaya başladı. Teşekkür ederim. İyi günler.